Dostlar, bugün sizinle çok güzel simülasyon oyunu oynuyoruz. Hedefimiz küçük bir dükkandan başlayıp kocaman bir AVM kurmak. İşte yolculuk başlıyor. Evet, bu arada AVM'mizin adı Bereket AVM. Hemen girelim. İlk dükkanımızı açalım bu arada hemen. Burada ne diyor bize? İlk mağazanı aç. Mağaza alanında ilk dükkanını aç diyor. Hemen açalım bakalım. Şimdi burada ne açabiliriz? Bir mağaza inşa et diyor. Giyim mağazası açabiliriz. Seviye 2 olursak spor marketi. Seviye 3'te oyuncak dükkanı, teknoloji mağazası falan falan. Tamam, biz bir mağazaya girelim. Giyim mağazası açalım. Yönetici tabletini aç diyor. Basalım. AVM yöntemi. Ha, burada siparişlerimizi verelim o zaman hemen. Ne verebiliriz? Ne kadar? 1K dolarımız var bu arada. Ona göre idareli kullanmamız gerekiyor. Şimdi şu tişörtlerden bir tane isteyelim. Tamam, 400 dolar oldu. 400 dolar oldu. İki tane de bundan. İki tane de bundan isteyelim. Aa, bunlar daha açılmıyor. Aa bak, mobilyalar da var. Bir dakika. Önce mobilyalarımızı alalım. Unuttuk ha, bunları es geçmeyelim. Abo çok oldu. 2 dolar diyor. Bir dakika. Dur, yanlış. Yanlış. Hepsini yanlış yaptık. Tamam, önce bundan alalım bir tane. Hepsi bitti ama. Şunu nereye bırakalım arkadaşlar? Pek fikrim yok ama şöyle mağazada güzel bir yerde olsun ki göz alsın. Müşteriler baksın. Ha, şurası nasıl? Bence burası iyi. %45 indirim var. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi siparişimizi verelim o zaman. Ürünlerimizi alalım. Tişört isteyelim. Bence şimdilik çok iyi. Tamamdır, satın alalım hemen. Gidip malzemelerimizi alalım. 75 dolarımız kaldı. Aa, hemen de geldi ha, çok iyi. Tamam, C bırak diyor. Ha, G bırak diyor. Bıraktım hemen. Ver bunu da. Ya böyle oyunlara bayılıyorum ya. Gerçekten oynarken kendimi çok keyifli hissediyorum. Aa, bir tane daha mı var? Tamam, onu nereye bırakalım bence? Şurada olsun ya. Böyle göz alıcı bir yerde olursa daha iyi olur bence. Tamam, burası iyi. Şimdi şunları bir yerleştirelim biz. Güzel. Aa, burada yerleştiremesin diyor. Tamam, şunu da şuraya yerleştirdik. Bir tane kutu kaldı. Şunu nereye yerleştirsek acaba? Şurada, burası iyi olur bence. Tamam. Aa, kutu yok. Kutu nereye gitti o? Aa, ben kaç tane istedim bundan ki? Neyse. Etiket diyor. Ha, tamam. Etiketimizi de verelim. Maliyet bize 25 dolara geldi. Fiyat 40'tan veririz. Karı da ya bence biraz arttıralım ya. 45 yapalım. Bence fiyatını biraz arttıralım ya. 45'ten verelim ki 20 kar olsun ki bir şeyler kazanalım biz de. Girişteki şalterleri kaldır ve AVM'yi aç diyor. Vay, AVM'yi de açalım hemen.
Hocam açık. Müşterilerimiz gelsin. Ha vallahi geliyor müşteri. Lan iyi miyiz? Hemen kasaya geçelim ki sıkıntı yaşamayalım. Buyurun efendim buyurun. Yeni tişörtlerimiz var. Her çeşitten tişörtlerimiz gelecek. Emin olabilirsiniz. Lan nerede kaldı bu müşteri? Hah geliyor. Hay hay. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Mağazamız yeni açıldı. İki tane tişört aldı buradan. Aa oğlum bir tane daha geliyor. Valla ne bereketmiş ya. Zaten mağazamızın adı da Bereket AVM. Amacımız ne? Bereket gelsin. Şimdi ablacığım sizin iki tişört var. Tamam, hemen ödemeye gidelim. Hocam toplam 107 dolar. Hemen kart mı? Ha tamam, kart veriyor. 107 dolar. Okey hocam, çektim. Hoş geldiniz efendim. Hemen alalım. Para üstü 18 dolar vereceğiz. Hocam 10 buradan verdik. 15 buradan. 18. Hocam güle güle, yine bekleriz. Şöyle aldık kredi kartıyla 62 dolar tuttu. Güzel ha, iyi başladık. Hocam sizin... Aa dur la, tişört bitti. Hemen tişört istememiz lazım. 124 dolar hocam. Hocam bir nakit verin ya. Çok komisyon çekiyor bu bankalar. Ha şöyle bize nakit lazım. 8 vereceğiz. Şuradan 10 dolar veriyoruz. Aa çok yanlış verdim ya. Bir dakika şunu geri alalım. 5 6 7. Dur yanlış verdim. Hocam buyurun. Ama tişörtlerimiz bitti. Hemen tişört almamız lazım. Para üstünüz. Para üstünüz tamam hocam. Ha dur 39 vereceğim tamam. 20 30 35. Hocam para üstünüz tamam. Hoş geldiniz. La ne zormuş ya. 21 para üstü. 10 20 21. Hocam güle güle, yine bekleriz. Karımız ne kadar? 610 TL kazandık. Şimdi hemen tişört istememiz lazım. Tişörtlerimiz yok. Çeşit de getireceğiz bu arada. Yavaş yavaş her şeyi yavaş yavaş yapacağız. Halledeceğiz. Şimdi dekorasyona gerek yok da ürün almamız lazım da. Şöyle ucuzlardan alalım ya birkaç tane. Mesela şu bir tane bundan ver. Bir tane hadi bundan ver ki bol bol çeşitli olsun. Güzel, 35 dolarımız kaldı. Hemen şu ürünleri bir yerleştirelim. Tamam, hızlı bir şekilde. Çok iyi. Bak güzel oldu ha böyle. Tamam böyle iyice hepsi fullensin. Hocam buyurun gelin, yeni tişörtlerimiz geldi. Tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Cansınız. Aa günü bitirmek için şanteli kapat. Oo saat 10 oldu. Hiç farkında değilim. Hocam son müşterimizi alıyoruz. Vallahi kapatıyoruz daha artık. Bir müşteri daha geldi. Para üstü 38 verelim hemen.
Aa dur bir dakika, çok verdim. 10 burada. Tamamdır hocam. Sizin tamam. Hocam hemen sizi de alıyorum ve artık dükkanı kapatmamız lazım. Biz de eve gidelim yani. Hanım bizi bekliyor. 90. Teşekkürler efendim. İyi alışverişler. Yine bekleriz. Hemen şöyle şanteli kaldırayım. Tamam. Şimdi günlük istatikler diyor müşteriler. Memnun müşteri 19. Bulunmayan ürünler 1. Pahalı bulunan ürünler 0. Toplam müşteri 21. Bence ilk gün için muhteşem. AVM puanı 50. Başka bir dükkan açamaz mıyız acaba ya? Seviye gerekiyor. Aa, sinema salonu. Sinema salonu da mı var? Çok iyi. Beğendim. Aa, burası depo. Bizim depomuz. Deponun olduğunu bilmiyordum ama güzel oldu. Bu ürünleri buraya getiririz o zaman. Fazla fazla alırsak. Ya bir sipariş verelim ya. Çeşit, çeşit az ya. Nasıl yapacağız? Yapacağız. Şimdi hangisinden istesek? Bir dakika, mobilya istesek nasıl olur? Çünkü mobilyamız yok. 250 var şu an. Bir tane çöp kutusu alayım ya. Çöp kutusu lazım olur her ihtimale karşı. Nerede çöp kutusu? Hocam. Ha, siparişimiz geldi. Hemen şuraya yerleştirelim. Çöp kutumuz da böyle güzel bir yerde olsun. Şurada mı olsun acaba? Dışarısı daha mı iyi sizce? Bence burada olsun ya. Sonuçta çöp. Tamam. Depoyu kapatalım ve şanteli açtık mı? Heh, açık. Dükkanımız açık. Hemen müşterilerimizi bekleyelim. Çok da güzel ilerliyoruz bu arada. Hadi hadi. Bugün güzel bir kar yapmamız lazım. Yapamazsak vallahi batarız. Batarsak da hiç iyi olmaz. Çünkü batmak istemiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Vay vay vay, iki tişört aldı abim. Helal olsun be. Abi müşteri daha geldi. La gün geçtikçe daha çok müşteri geliyor. Daha ikinci günümüz çok güzel gidiyor. Hemen hocam güzel nakit verdi. 47. 40 şuradan 5. Hocam tamamdır sizin. Hocam kart olmasın ya. Çok komisyon çekiyor bu bankalar. Ne kalıyor ki bize? Bir şey kalmıyor zaten. Ah bak gene şey veriyor. Kart olmasın ya, nakit lazım. Oo, hoş geldiniz hocam. Hemen çekiyoruz. Sizde mi kart? 107 dolar. Güle güle efendim. Yine bekleriz. Vay vay vay, gözlüklü abla hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? 21 şöyle verdim para üstünü. Tişörtlerimiz bitiyor. Acil tişört almamız lazım. Bir tane daha raf alırsam çok daha iyi olacak. Çünkü 3 tane rafımız var da bunlar yetmiyor. Biraz fiyatları da arttırsak mı ya? Hocam hoş geldiniz. Şöyle para üstümüzü verelim.
Hocam güle güle, yine bekleriz. Lan ne yapıyorsun? Güzel çeşit çeşit getirdik bu arada. Bak mont falan gömlek falan getirdim. Acaba fiyatta bir değişiklik yapsak mı ya? 65 yapalım bence. Çünkü kar atmamız lazım. Mesela bu biraz daha pahalı olması gerekiyor. Bence 120 dolar iyidir. Şurada 45. Bunu biraz indirebiliriz bence. 40'sa 40'a indirim yaptık. Hocam bak %5 indirim yaptık. Çok da güzel yaptık bence. Aa burası burun buraya burası iyi ya bence. Hemen şantelimizi açtık. Çok da güzel gidiyoruz. Daha mağaza açabilseydim başka bir mağaza çok daha iyi olurdu. Seviye 2'de açılıyor. Bereket AVM 4. gününde. Ve müşterilerimizi bekliyoruz. Vay vay, abimiz yeni şeyden aldı. Yeni aldığımız üründen aldı. Hoş geldiniz efendim. Sana 5 dolarını verelim. Bak millet alıyor ha. Yeni ürünler getirdikçe millet alıyor. Yeni ürün getirdikçe insanlar alıyor. Güzel. Hocam hoş geldiniz hemen. Bak bizim yeni tişörtlerde indirim var ablacığım. Onlardan da alabilirsiniz. Gerçekten indirim bak almış ablamız. Helal olsun. İndirim kaçırmıyor. Şöyle 25 verelim. Abi bunlar az gidiyor ya. Fark ettim de. Bak abimiz aldı mı acaba? Sanki bıraktı. Vallahi almış, helal olsun. Onları bitirmemiz lazım. Bitirmesek vallahi zarara düşeriz. Acaba çok pahalıya veriyor muyum diye mi alınmıyor? Baksana çok az gidiyor ya bunlar. Neden acaba? Şöyle hemen kartla çekelim. 105 dolar. Hocam yine bekleriz. Lan arkamızda küfür mü ediyor? Allah Allah. Küfür etti sanki. Bir daha gelirse almayacağım onu mağaza. Vay, iki tane almış tişört. Şöyle 240. Aa pardon, 240 dolar. Bak ablamız mesela aldı indirimli tişörtleri alıyor da gömlek gitmiyor ya. Ben bu gömleği boşuna mı aldım? Hayda. Hocam alın ama yapmayın böyle. Çok iyi. Şöyle 160 dolar. Allah Allah, bugün müşteriler sanki az geliyor ya. Ürünlerimiz bitmiyor. Geçen sefer ürünler çok çabuk bitmişti. Bu sefer az tükeniyor. Şuradan 45 verelim. Hocam hemen alalım. Gene kredi kartı ya. Kredi kartı olmasa da iyi olurdu ya. Ama mecbur kredi kartı yani. Her mağazada olan bir şey. Şöyle hocam. Ya ben çalışan... Ha tamam bak çalışan kasiyer çok iyi ya. Bu bizim işimize çok iyi olur. Hemen işe al. Biraz paramız gidecek ama. Vay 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 hocam hoş geldin lan. Vay be, işleri yürüttük ha. Tamam çok iyi. Şu o zaman spora da biz bakarız. Tamam şuradan hemen malzememizi isteyelim gelsin. Şuradan istedim 2-3 tane buradan istedim. Hemen hemen satın alalım. Çünkü spor mağazamıza da bir şeyler almamız lazım. Tamam şunu şuraya koydum.
Çok iyi. Yeterli yer yok. Tamam, şunu şuraya bıraktım. Tamam. Artık gerisi sende, tamam mı? Mahmut. Her şey sende. Vay be, Mahmut'uma bak. Tamam, biz de spor mağazamıza geçelim. Burada ne isteyebiliriz ya? Spor mağazamız için neler alabiliriz? Çok paramız yok da böyle ucuz bir şey yok mu ya beyler? Neyse, artık kar ettikçe orada bakarız. Bak çok iyi oldu ha bu. Harika oldu, çiçek çiçek. Evet arkadaşlar, AVM Simülatör oyunumuzun video sonuna geldik. Video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.